Değerli kursiyerlerimiz, hepinize selamlarımı sunuyorum. Size bir yeniliğimizden bahsetmek istiyorum. Türkiye'de yaklaşık kırk ayrı merkezde aktif eğitim vermek suretiyle size hizmet ediyoruz. Aklınıza takılan, dersten sonra da sormak istediğiniz sorularınız için ortak, kalıcı ve kurumsal bir platform oluşturduk. Tusdata nokta com ya da dusdata nokta com sitesine girdikten sonra üst menüden soru sor kısmına tıklayacaksınız. Soru sor kısmına tıkladıktan sonra nasıl soru sorabileceğiniz ile ilgili zaten tanıtıcı, açıklayıcı bir video ile karşılaşacaksınız. İstediğiniz branşa soru sorma şansına sahipsiniz. Birkaç önemli noktayı hatırlatmak istiyorum. Sadece aktif kursiyerlerimiz soru sorabilecekler ve hak eden soruları sormanızı sizden istiyoruz. Ne demek bu? Sınava yönelikse, notta yoksa, offline'da yoksa, daha önce sorulmamışsa bu soruları sorabilirsiniz. Hocalarımız kendi aralarındaki görev dağılımına uygun olarak müsait ilk fırsatlarında sorularınızı cevaplayacaklardır. Notta olan, offline'da olan, daha önce cevaplanmış, TUS'la ya da DUS'la ilişkisi olmayan, özel danışma şeklinde özel sorunlarınızı sorduğunuz sorulara ise prensip olarak bir kurum prensibi olarak cevap verilmeyeceğini hatırlatmak isterim. Hocalarımızın da ikinci bir işlerinin olduğunu, ailelerinin olduğunu, ayrıca TUSDATA'nın mutfak tarafında not, deneme sınavı, kamp materyalleri gibi hazırlıklar için zamana ihtiyacı olduğunu ve soru sorarken onlara saygı duyarak bu soruları sormanız gerektiğini bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bütün Türkiye'deki kursiyerlerimize selam ve saygılarımı sunuyorum.